Bir gün değil, yani bıraksalar herhalde ömrümün sonuna kadar babam için çalışırım.
Onu gururlandıracak her şeyi yapabilecek durumdayım.
Hedef olarak koyduğum adam için çalıştım, ona bir şey alabilmek için.
Babalar Günü hediyelerini baba parasıyla değil, alın teriyle almak isteyen gençlere bu senede bir günlük iş teklif ettik. 22 binden fazla genç başvurdu. İşe kabul edilen gençler babaları için Pierre Cardin'in farklı departmanlarında çalıştı. Hatta kendi emekleriyle Babalar Günü'ne özel bir gömlek üretip satışa sundular.
Her zaman kalbinin üzerinde taşımak istediği şey bizim emeğimiz olacak.
Kızım aldı bunu, hem de çalışarak aldı falan yapacak böyle kesin biliyorum yani.
Bu onun için hani ilk olacak. Belki de <laughs> yani Babalar Günü olduğunu bile bilmiyordur belki.
Babam zaten her zaman benim kalbimde. Ama benim yaptığım bir şeyin onun kalbinde olmasını çok istiyorum.
Giymeyeceğini saklayacağını <laughs> poşetler içinde biliyorum. Ama giy.
Bu dünyaya bir daha gelsem yine aynı babanın kızı olmak isterdim.
Ben dünyanın en iyi, en sevecen babasına sahibim.
Hayatım boyunca benim kahramanımsın. Kalbimdeki yerin o kadar başka ki. Hep benimle ol, hep benim yanımda kal ve hep beni koru istiyorum.
Hayalimdeki adamı sevindirebilirsem ne mutlu bana.
Böyle evlatlar yetiştiren babalara da bu gururu taşımak yakışır. Babalar Gününüz kutlu olsun. Pierre Cardin.